Efendim herkese merhabalar. on altı Ocak Cuma günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Yaklaşık olarak bir kırk yıldır gazetecilik yapıyorum. on yedi yaşında başladım bu mesleğe. Size yemin ediyorum hayatımın hiçbir döneminde bu kadar seviyesiz, bu kadar namussuz, bu kadar alçakça yayınlar yapıldığını, bu kadar yani kibirle, bu kadar kinle, bu kadar organize bir örgütlü suç halini, ahlaksızlık halini size yemin ediyorum görmedim. Çok şeye şahit oldum. Ya bu da olmaz diyeceğim her şeyi gördüm. Neler gördüm. Türkiye doksanlı yıllarda bir şekilde magazin dünyasına girdi ve o dönemin çok da gariptir ve enteresandır, tarihin garip bir cilvesi. Biz bir zamanlar üzerine akademik tezler yapıldı. Televole kültürü diye. Bunun neredeyse simge ismi, yani simge ismi derken hakikaten yani gazetecilik adı altında spor muhabirliğinden gelip parayı orada görüp bir şekilde ilişki simsarı olan ve magazin dünyasına giren böyle balçık bir adam var, Can Tanrıyar. Şimdi bunun asistanı mıymış neymiş bilmiyorum. Karısından boşandıktan sonra olaylı bir şekilde ayrıldı. Ee, Tamar Tanrıyar diye bir kadın. Bir takım yayınlar yapıyor. Bunun üzerinden operasyon yapıyor. Şimdi mesele şu. Bu AK Parti iktidarı gerçekten gerizekalıca davranıyor. Neden? Çok net ve açık bir şekilde söyleyeceğim. Daha geçen gün, daha geçen gün Bilal Erdoğan ne dedi? Ya biz bir şekilde e, yani dindar insan iyidir kavramını, algısını bir kez daha tesis etmez, etmemiz gerekiyor. Neden? E, sorun olduğunu görüyorsunuz. Ahlaksızlık, namussuzluk artık diz boyu. Bakın çok yakın zamandan beri bunların kendi kamuoyu önünde en simge isimler, din kültürü hocalığı yapmışından tut da bilmem İmam Hatip mezununa kadar her türlü uyuşturucu, grup seks bilmem ne işine bulaştığını gördük mü? Gördük. Bu adamlar cezaevinde mi? Cezaevinde mi? Her türlü yolsuzluk, işin içinde her türlü pisliğin olduğu organize kötülüğü gördük mü? Gördük. Bu yapının dışında Akit Gazetesi'nden bahsetmiyorum bile. Bunların ya nasıl organize olduğunu ve sadece bunun için, bakın sadece bunun için her şeyi yapabilecek düzeyde mahlukatlar olduğunu artık görmemiz gerekiyor. Efendim biz tekrar dindar insan iyi insandır algısını tesis edelim. Ya geçtim kul hakkından, Allah'tan da korkmuyorsunuz. Neden? Hiç uzatmaya gerek yok. Tarih vereyim. on beş Aralık iki bin yirmi üç. Bu tarihte bu adam tutuklandı. Muhammed Yakut hikayesiyle ilgili olarak hatırlayın. Kendisinin Muhammed Yakut'un videolarını çekti, montajladı, yaydı diye bu suçtan cezaevine girdi. Cezaevinden getirildi. Kendisine soruldu. Kendi ağzıyla Metin Güneş'in, yani ortağının, yani Ömer Çelik gibi AK Parti içindeki bir takım kudretli adamların İmamoğlu'na operasyon yapmak için ya bunun aleyhine haber yapalım, sevgilisi var diyelim, ihalelerde zorluk çıkartıyor dediğini söyledi mi söylemedi mi?
O tarihlerde bu karısı olacak kadın başta olmak üzere bunlar operasyonu çekti mi çekmedi mi? Bugün çıkıyor organize bir şekilde. Bakın organize bir şekilde. Efendim şu kadar defa görüşmüş etmiş falan filan. Arkadaş siz gerizekalısınız. Neden gerizekalısınız? AK Partililere, bu, bu tip adamlara yol verenlere söylüyorum. Efendim dindar insan iyidir algısı çok ciddi bir sorun olmaya başladı bizim için. Evet. Niye? Millet salak değil. Şimdi sen az sonra bahsedeceğim. Türkiye'nin gündeminde çok daha yakıcı, çok daha önemli sorunlar var. Fakat az önce de beş kişi operasyonuna gözaltına alınmış. Vay efendim uyuşturucu operasyonu, vay bilmem ne operasyonu. Millet salak değil. Gerçekten salak değil. Şunu görebiliyor. Arkadaş İmamoğlu efendim pandemi zamanında Sarıyer'de Kahraman Balıkçısı'nda İngiltere Büyükelçisiyle buluştu. Kameralara kapattırdı. Bak bunlar hep şaibe. Veya şurada şu yolsuzluğu yaptı. Bunların hepsi dillendirildi, konuşuldu. Çok şaibeli görüntüler, bir takım para alışverişleri. Buna hiç kimsenin itirazı yok. İspatla kardeşim. İspatla. Ben de merak ediyorum. Ne almış, ne çalmış, ne çırpmış. Yani benim eleştirdiğim bin tane şeyi var. Ama yani iş öyle bir noktaya geldi ki artık. Millet götüyle gidiyor. Ya yok işte onu yapmış, uçakta grup seksler yapılmış, uçaklar kerane benzetmesini yapıyor. Çok affedersiniz. Ak, şeyler, aktroller, Akit gazetesi, uçağı bunlar kerhaneye çevirmiş. Ya arkadaş, milletin bunları göremediğini düşünmeniz ve aslında sizin tabanınızdaki insanların da artık yeter ulan dediğini görmüyorsunuz. Bunlar zaten teşne. Yani Can Tanrıyargiller ve bu tip adamlar. Bunlara ver abicim, yarın sabah da iktidar değilsin, senin ağzına sıçar. Böyle adamlar bunlar. Hiç umurlu ahlaki bir kavramları, kariyerleri, bir, bir referansları yok dünyada. Ama yani sen kendi hinterlandındaki adamlara bir parça ya arkadaş durun ne yapıyorsunuz demeniz gerekmez mi? Bunu görmüyor musunuz? Yani oradan tutmadı buradan yedirelim. Buradan tutmadı buradan yedirelim. Bir yere varmıyor. Varamayacak. Yani çok kızıyorum, çok öfkeleniyorum. Çünkü hakikaten abi kız efendim mal varlığında artış olmuş. Bilmem ne olmuş. Yok efendim bilmem ne olmuş. E bizim burada baktığımız ne? Sen kamu malına çöktün mü? Çökmedin mi? Sen bu ülkeyi yönetiyorsun. Bu ülkede emekli inim inim inliyor mu, inlemiyor mu? Eğitim çöküyor mu, çökmüyor mu? Ulan savcın hakimi makamda vuruyor, hükümlü engelliyor. Ya hangi birinden bahsedeyim? Hangi birinden? on ton uyuşturucu kokain yakalanıyor. Avrupa tarihinin en büyük uyuşturucusu. Gemi Türk gemisi. Baron kim bilmiyoruz. beş gram uyuşturucu çıkmış. Kıyametler kopuyor. Kıyametler kopuyor. Bu ay efendim yüz elli defa telefonla görüşmüş. Acaba telefonla mı görüşmüş? Yoksa başka şeyler mi olmuş? Bilmiyoruz ki. Bir belge yok, bilgi yok. Çıkıyor orada. Önüne bir tane kamera almış. Car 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 konuşuyor.
Niye? E birileri bakıyor diyor ki havayı kokluyor, diyor ki ha hava döndü. Ben şimdi diyor Ekrem'e çakayım. Ekrem'e çakayım. Dilek İmamoğlu'na bel altı yürüyeyim. Ya şöyle ifadeler kullanıyor. Dilek'e zaten baksanıza kapıyormuş Dilek'i ya. Dilek zaten kaptırıyormuş Ekrem'i falan. Basit, ucuz, yani alçak desem çukur alınacak. Bu kadar seviyesiz. Bu kadar seviyesiz. Sonra efendim ya biz bu dindarların e, algısıyla ilgili sıkıntımız var. Neymiş efendim? Dindar iyi insan, insan iyidir. Bu algıyı inşa etmemiz lazım. Geçti borun pazarı, sür eşeği niğde ederler adama. Bu köpükten, bu pis köpükten, bu lağımdan kafamızı kaldırıp ya arkadaş gerçekten ne oluyor ya? Gerçekten yapmışlar mı yapmamışlar mı? Belge peşinde koşuyorsun. üç beş gazeteci sadece gerçeğin peşinde koşmaya çalışıyor. Bu iddianın sahibi kim? Firari sanık Murat Gül İbrahimoğlu. Güzel. E bu jet neyin nesi? Ulan jetin numarası belli. Her şey belli. Bakıyorsun, araştırıyorsun. Aa, bu adamın en yakın kankası kim? Vakıfbank'ın genel müdürü. Vakıfbank Genel Müdürü Abdi Serdar Üstün Salih'le beraber bu adam bu jetle defalarca gitmiş, otellerde kalmış, bilmem ne yapmış. Kredi ilişkileri var. E alsana gözaltına Vakıfbank'ın genel müdürünü. Adı bile geçmiyor. Bunlar vakti zamanında ya Zübeyde Hanım genel evde çalışıyordu, Atatürk'ün annesi diyecek kadar aşağılık adamlar. Türkiye'nin gerçekten çırılçıplak gerçekleri var. Çok acı ama çok acı. Bunları konuşamıyoruz. Onun kıçı, bunun kokaini, bilmem nesi, bebek otel bilmem ne. Siz biliyor musunuz bu operasyonlar, bebek oper-, oteli operasyonları, bu baskınlar başladığından beri Türkiye'de, İstanbul'da pandemide yaşanan krizin aynısı otellerde, gece kulüplerinde, restoranlarda yaşanıyor. Millet dışarı çıkmıyor. Millet dışarı çıkmıyor. Şu anda Demet Cengiz haberini yapmış. Piyasada muazzam bir kriz var. Bu arada ekonomiyle ilgili de olabilir tabii ki ama yarattığınız iklimi söylüyorum size. Ve Türkiye'nin acı gerçekleri. Ya iki bin yirmi beş bütçesine bakıyorum. iki bin yirmi beş bütçesinde sosyal güvenlik için ayrılan rakam ne kadar? bir trilyon sekiz yüz yirmi iki milyar T L. Peki siz yıl içinde fiili olarak bu devlet ne harcamış? bir trilyon beş yüz kırk milyar T L. Nerede iki yüz seksen iki milyar T L? Emekliye yirmi bin lirayı reva gördünüz. Millet arabanın içinde açlıktan evi, e, bırak otelde kalamıyor, bırak evi, sokakta yatacak, gidiyor hastane köşelerinde, acillerde yakını varmış gibi duruyor, trenlere biniyor, otogarlarda uyuyor, bir araba buluyor metruk, arabanın içinde kalıyor. üç yıl arkasından baba yangın çıkıyor, herif yanarak ölüyor, senin emeklin yanarak ölüyor. dört çocuktan biri aç okula gidiyor. Bu pezevenkler affedersiniz biniyorlar milletin parasıyla Umre'ye gidiyorlar, yakınlarını götürüyorlar. Parayı kim veriyor? Sen veriyorsun, ben veriyorum. Sonra abi ahlaksızlık çok kötü şey. Ya tabii tabii.
Ya milleti aç bırak ve bunu sistematik olarak yapıyorsunuz. Bakın sistematik olarak yapmaları bunun şu gerçek var ya, kaynak ayrılmış, meclis onaylamış, hazine harcamamış. Ya bunu biri izah etsin bana arkadaş ya. Niye bunu sistematik yapıyorlar? E çünkü mahkum ediyor. Seni mahkum ediyor. Geçen o örneği anlatmıştım, o horoz örneğini. Horozu yoluyor, Stalin gönderiyor. Buz gibi hava dışarı atıyor. Sonra önünde bir tane buğday atıyor. O hayvan böyle etrafında geziyor. Görüyor çünkü. Açlık, soğuk öyle bir şey ki mahkumiyet yaratıyor. Ma- yani mahkum edersen bir şartı onu, sefilliğe, sefalete böyle aç tavuk gibi etrafında gezer. Yaptıkları bu. Organize kötülüğü çok net görebiliyoruz. Daha dün İsmail Saymaz'ın Ankara pavyonları ile ilgili haberi. İşte efendim şu kadar insan tutuklandı, bu kadar insan yapıldı. Ne dedim ben? Dedim ki ya bu iddia daha önce de Turan Çömez dile getirmişti. Burada devletin koruması gereken küçük yaşta kızlar kullanıldı mı kullanılmadı mı? Evet abi. Soruşturma Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı iki bin on iki bin on bir doğumlu iki kız çocuğu E ve N Ankara'da gece kulüplerinde çalıştırılmış, fuhuşa zorlanmış, istismara açık bırakılmış ve bununla ilgili kamu görevlileri hakkında şu anda görevi kötüye kullanmaktan suç dosyası var ya, araştırma var şu anda. Yani iddialar doğru ve bunu ben söylemiyorum. Bu olayın tarafı olan avukatlar, insan hakları gözlemcileri, aileler, insanlar söylüyor. Sen koruman gereken çocukları bile korumuyorsun. Bırak korumayı. Ulan pazarlıyorsun. Pazarlıyorsun, pazarlıyorsun. Ya bakın adliye dünya, işte yüksek yargı falan diyoruz ya. Size ben bir operasyon anlatayım. İnanmayacaksınız. Dün ne yaşadık biz? Bir daha söylüyorum. Ya adliyede, adliyede sizin o adliye saraylarınız var ya. Bir savcı gitti. Odasında hakime hanımı vurdu. İkinci mermiyi sıkamadı. Bir hükümlü hükümlü üzerine atladı hakime hanım yardım istediği için. H S K'nın şu anda araştırdığı ve şu anda kamuoyuna isimleri verilmeyen dosya. Bir savcı, bir savcı bir ağır ceza mahkemesiyle evde beraber oluyor. Karısı evi basıyor, eşi evi basıyor. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı evden kaçarken ayağını kırıyor. Bir başka Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı sevgilisi tarafından dövülerek hastanelik ediliyor. Yani emniyet atamaları bu sene bakın içeride iki bin yirmi altıda bugün Tolga Şardan yazmış. Bu yıl atama yılı. Çok önemli, çok kritik. Peki ne olacak? İçerideki mesela bakıyorsun ne vaziyette? iki bin yirmi altı yılı analizi diye yayınlamış. Tolga Şardan'ın haberi çok net. Diyor ki mesele diyor yapısal bir reform değil. Çok ciddi bir krizle karşı karşıya. Yani bir kriz yönetimi problemi var Emniyet Genel Müdürlüğü'nde. Neden? Atamalar, terfiler, emeklilikler, cemaat ve grup dengeleri içeride. Siyasetle emniyet gerilimi, M H P'nin bir parsası var, A K P'nin bir parsası var, başka güç odakları var.
Sosyal medya ve disiplin soruşturmaları o kadar fazla mobbing oluyor ki polislere. Yani daha geçen gün bir trafik polisine yapılanların görüntüsü yayınlandı. Sosyal medyada geçinemiyoruz çığlıkları var. İntihar vakaları var. Murat Bakan bunu bangır bangır dile getiriliyor. Çalışma koşulları son derece ağır. Tepeye bakalım, zirveye bakalım. Şimdi iki bin yirmi altıda üç tane genel müdür yardımcısı, bir büyükşehir emniyet genel müdürü, emniyet müdürü ve bir özel başkan. Şimdi bu arkadaşlar görev süreleri bitiyor. Yerine kim atanacak? Büyük bir soru işareti. Allah Allah. Hangi referans, kimin adamı olacak, ne olacak? Bakar mısınız bürokrasinin haline? Engin Dinç. Bu ismi koyuyor. Engin Dinç niye çok kritik bir isim? Abi Engin Dinç'in kariyerindeki önemli olayları sayıyorum. Hrant Dink davası, on Ekim Ankara katliamı, on beş Temmuz öncesi istihbarat tartışmaları, Konya Meram katliamı, Ayhan Bora Kaplan dosyası, AK Parti M H P geriliminin tam ortasındaki isim. Ne olacak? Engin Dinç emekli mi olacak yoksa bir başka görev değişimi mi olacak? O kadar kritik bir isim ki. İstanbul Ankara'daki istihbarat savaşları, İstanbul Ankara'daki koltuk savaşları. İstanbul Emniyet Müdürü Selami Yıldız vali mi olacak yoksa aynı görevde mi kalacak? Emniyet Genel Müdürü Mahmut Demirtaş görevden alınacak mı? Peki bütün bunlara baktığımızda asıl sorun ne? M H P ve A K P gerilimi dışında içeride Nurcu gruplar, okuyucular ve yazıcılar grubu, Nakşi çevreler, menzilciler, Erzincancılar, ilim yayma çevresi, ülkücüler ve M H P'nin kendi içindeki bürokratik kadrolar. Şimdi burada arkadaş İl Emniyet Müdürünü atıyorsun, bakıyorsun bu menzilci miydi, İsmail Ağa mıydı? Yoksa bu, aa bir dakika ya yok bu bizim şey ülkü ocaklarından. Daire başkanı, istihbarat daire başkanı gelecek. Abi o ilim yayma çevresinden. Onu biz alalım. Devlet Bey, bu adamlara sen ne yaptırıyorsun? Bu adamlara sen operasyon yaptırıyorsun. Devlete emanet ediyorsun. Senin şu anda yürüyen bütün soruşturmalarında en kritik kadrolar, en kritik isimler, en tepeden bahsediyoruz. Aşağıda, aşağıda polislerin sürüm sürüm sürünüyor. Aynı emeklilerin gibi. Neden? Adamları saatlerce çalıştırıyorsun. Ben şahidim ne, nasıl çalıştıklarına. Ondan sonra intihar vakaları. Bir sürü intihar vakası var. Arka arkaya. Neden? O kadar ağır bir ekonomik kriz var ki. Dediğim gibi mesele o değil. Aşağıda millet eziliyor. Eziliyor. Çimenler, yani filler tepişiyor, çimenler eziliyor. Türkiye'nin fotoğrafı bu. Bu yaşananlardan, bu köpükten, bu pislikten, bu bataklıktan gerçekten Türkiye'nin temel meselelerini konuşamıyoruz. Mesela iki konu var. Bir tanesi Akkuyu meselesi. Deniz Yavuz Yılmaz bugün açıklamış. Onu masaya getireceğim. Fakat daha önemlisi terörsüz Türkiye süreciyle ilgili bu S D G meselesi öyle bir yerde kilitlendi ki Türkiye Gazetesi'nde bugün Yücel Kayaoğlu'nun özel haberi. O kadar enteresan ki raporu nasıl ele geçirdiyse tam bir şok. Şok derken bana göre şok değil, ben bekliyordum. Bir, tamamen bir fren mekanizması devreye girmiş vaziyette. Yani Öcalan için umut hakkı yok. Yani Hem güvenlik bürokrasisine, hem siyasete, hem kendi tabanlarına öyle bir tepki var ki kırmızı çizgi mesajı veriyorlar. Diyorlar ki yok, biz asla kendisine umut hakkı falan vermiyoruz. Genel af söz konusu değil. Raporda genel af yok. Haberdeki iddiayı söylüyorum. Ve silah bırakan örgüt mensupları için kalıcı af söz konusu değil. Geçici ve müstakil bir çerçeve yasağı öngörülüyor, üzerinde çalışılacak. Ve en önemlisi, başından beri söyledim. Ne dedim ben size? Mart ayına kadar bu iş uzayacak. Mart ayına kadar S D G katıldı, katıldı, katılmadı. Türkiye'de bu süreç çöker. Ve çok net bir şekilde diyor ki S D G Suriye ordusuna entegre olmadan Türkiye'de hiçbir yasal düzenleme yapılmayacak. Ne oldu? Ha ne oldu? Ne oldu ben size söyleyeyim. Türkiye'de bu öylesine yönetilemez bir hale geldi ki beyefendiler tutuştular. Bugün Türkiye yönetilemez bir fotoğraf veriyor ve bu önümüzdeki süreçte bunlar efendim hukuka geri döneceğiz. Efendim terörsüz Türkiye yapacağız. Efendim onu yapacağız, bunu yapacağız. Koca bir yalan mekanizması çalışıyor, öğütüyor ve gündemde onun voleybolcunun bilmem nesi, onun bilmem nesi, ekranlarda ver gazı yiğidim. Realite ne? Realite, gelin Akkuyu'yu anlatayım ben size. Şimdi Deniz Yavuz Yılmaz'ın ulaştığı belgeler. Bu arada resmi hisse değerleme raporları, yani içinde çok net nakit akışlarının bulunduğu, Deloitte bağlantılı raporların olduğu, gayet ciddi bütün finansal planların olduğu yer. Aa bir bakıyorsun çok enteresan. Ya burada bir hesap hatası mı var acaba? Şöyle ki, şimdi toplam işletmenin tablolara baktığınızda öngörüyü söylüyorum. Net iki yüz yedi milyar dolar toplam işletme karı gözüküyor. Net karı gözüküyor. Bu rakam vergi sonrası işletme süresi boyunca ve tamamen elektrik satış gelirlerine dayalı. Yani projeksiyonun kendisi bu. Rapordaki rakam gö- görüyorsunuz. Toplam kar ne kadar? iki yüz yedi virgül üç yüz doksan dokuz milyar dolar. Kredi ne kadar? yirmi dört nokta iki yüz yirmi dokuz milyar dolar. Öz sermaye koymuşlar ne kadar? üç virgül bir milyar dolar. Net ekonomik kazanç ne kadar? yüz seksen nokta sıfır yedi milyar dolar. Allah Allah. Peki biz buradaki model ne? Yani Akkuyu modeli ne? Bu bir win-win modeli mi? Kazan kazan modeli mi? Yoksa Cumhuriyet tarihinin en büyük peşkeş projesi mi? Neden? Yap, sahip ol, işlet. B O O modeli deniyormuş buna. Alım garantisi veriyor. Fiyat garantisi veriyor. Talep riskini de üstleniyor. Bunu Türkiye üstleniyor. Rusya ne yapıyor? Mülkiyet, yani mal, nükleer santral Rusya'nın. İşletmesi Ruslarda, kar transferi serbest. Yani bu kazandığı parayı sen madde koymamışsın. Bu parayı Türkiye'de yatırıma çevireceksin diye. Adam o parayı alıp gidiyor. E risk, risk bende. Rusya'ya ben bunu niye verdim? Ne aldım karşılığında? Acaba sus payı mı verdiniz? Neyin karşılığında? Çok net bir şey soruyorum. Neyin karşılığında? AK Parti iktidarı bu parayı Bu kadar büyük bir kıyağı Putin'e niye yaptı? Neden? Acaba denge açısından Amerika'ya sen bu şekilde yanaşıyorsun. Bu Putin neden anlar? Al kardeşim nükleer santral milyarlarca dolar, ben seni finanse ediyorum. Benim memleketimde benim vatandaşımın elektrik parasını koy cebine, git Moskova'ya. Orada güzel vodkaları içersiniz. Bu mu yani? Ne için? Abi yani bu bunun izaha, izaha muhtaç olduğunu düşünüyorum. Yani bakın sadece bir konu. Çiğdem Toker günlerdir yazıyor. Bizim müteahhitlere ödediğimiz para, geçiş garantileri, onlar bunlar. Demin söyledim. Ya bütçede var, emekliye vereceğim para vermiyorsun. Vermiyorsun. Hatırlıyor musunuz? Hatay'da herifler gittiler, binaların dış cephelerini, bitmemiş binaların dış cephelerini bitmiş fotoğraflarla kapattılar. Birkaç gün sonra çökecek olan köprünün üzerini kapattılar. Bir de aşağıya dehir fotoğrafı koydular. Ya bunu yaptı bu herifler. Şimdi T R T Genç'in açılış gecesi Erdoğan'a bir kumanda getiriyor. Açılış gecesini yapacak ve utanmadan devletin kanalında Türk mühendislerce geliştirilen robot. <laughs> Ya utanmazlığa bak. Ulan robotun adı Jidoku. Japonya'da satılmış, Çinler yapmış, düzeltiyorum. on üç bin dolara alabiliyorsun. Üzerine tişört giydiriyorsun. Ya ne kadar cinsiniz siz ya. Ne kadar zeki insanlarsınız. Hayranlık duyuyorum size. Ahlaksızlık sizde, namussuzluk sizde, her türlü pislik sizde. Bir de böyle milleti salak yerine koyuyorsunuz. Hakikaten bir de şuna kızıyorum. Ulan Türkiye'de robotik diye uğraşan insanlar var. Gençler var. Bari onların yaptığı bir şeyi al, çok daha anlamlı olur. on üç bin dolara gidiyorsun, alıyorsun bu robotu oraya koyuyorsun. Türk gençlerin yaptığı robot. Türk insanının yaptığı robot. Aklıma Kaan'ın motoru geldi. Kaan'ın motoru gibi. Ne oldu sahi o Kaan'ın motoru? Alabiliyor musunuz Kaan'ın motorunu? Programı açarken bir ruh haliyle açtım ya. Yani bu e, yapılan yayınları, e, seviyesizliği, çok büyük öfke e, duyarak aklıma kapatırken şey geldi. Bir Çin bedduası. Hani tuhaf zamanlarda yaşayasın. Düşünüyorum ya, bu kadar mı olur ya? Hakikaten biri beddua etse herhalde bu kadar edebilirdi diye düşünüyorum. Biz buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Yani dün anlattığım hikaye var ya. Yani herhalde onlarla uğraşmak, onlara kafa yormak biraz daha umut verecek insana. Yoksa biz bu insan kalitesiyle, yani bu sistemle gideceğimiz bir arpa boyu yol yok. Halimiz ortada. Çok net söylüyorum. Yani güçlünün, birilerine yanaşanların, sadece kendini düşünenlerin, ülkeyi umursamayanların, efendim din ahlak simsarlığı yapanların, millet orada inim inim inlerken, senin emeklilerin otel odalarında sürünürken, ölümü beklerken, kimileri araba içinde yanarak ölürken, çocuklar okula aç giderken, ısrarla bunu söylüyorum, dayanamıyorum, kaldıramıyorum. Biz burada bir takım adamların şeylerini konuşuyoruz. Efendim, aa operasyon olmuş, beş sanatçı daha şu anda gitmiş saç teli örneği veriyor falan filan. Bana ne? Bana ne? Ben burada konuşabiliyor muyum abi? Robotics'le ilgili biz gerçekten ne yapıyoruz? Sen çakma gidiyorsun, on üç bin dolarlık robotu Erdoğan'ın önüne koyuyorsun.
Böyle resmen mastürbasyon ya. Oturup izliyor bu gerizekalılar. Çünkü adamları biliyorum. Oturup böyle ulan ne kadar güzel yaptık ya. Reis de çok sevdi ha biliyor musun falan. Adam olmaz sizden. Ama gün gelecek, yemin ediyorum bir şekilde gö- bu gözler, bu kulaklar sizin gittiğinizi görecek ve duyacak. Yani umuyorum, inanıyorum mutlaka bir gün biz bir böyle bir feraha çıkacağız inşallah. Çünkü bu gidişat gidişat değil. Israrla söylüyorum. İnsanlık tarihinde, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde baktığınızda şu anda İmamoğlu davası. Ulan ne farkı var Menderes'in Yassıada davası. Gittiği yer orası. Resmen orası. Biraz açıp okuyun, tarihi okuyun. İddialara bakıyorum. Yok onun terzisi, yok onun bilmem nesi, yok onu mu yapmış? Saçma sapan. Ne oldu? Ne oldu? Tarihi orada. Açın izleyin belgeselleri. Böyle göreceksiniz. Neyse efendim, çok uzattım gene. Yarın başka bir gündemle inşallah daha düzgün karşınızda olmaya çalışacağım. Bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum. Başta söylemeyi unuttum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Gerçekten çok önemli. Lütfen abone olun ve destek olun. Başka bir şey demiyorum şu anda. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın efendim.